20 yaşındayım.
Var mı erkek arkadaşınız?
Yok.
Peki olsaydı karıştırır mıydınız telefonunu?
Ben karıştırmazdım ya.
Bakmaz mıydınız? Göreceğiniz şeyden korktuğunuz için mi yoksa
Bakmazdım. Aslında özel alana saygı duyduğum için hani ekstra neden onun telefonunu karıştırırım ki, söylemek istediği şeyi zaten bana söyleyecek. Ben ekstra ona müdahale olmak istemezdim.
çok iyi niyetli düşünerek söyleyeceğini düşünüyoruz.
Yani iyi niyetli yaklaşıyorum ki karşımdaki de bana iyi niyetli gelsin diye.
Söylemediği bir şey varsa. Peki bazı şeyler var. Mesela telefonu ters kapatıyor. Tuvalete giderken mutlaka telefonu da yanına alıyor. Her sizinle mesela konuşmaya başlıyor. Alo canım deyip böyle çıkıyor oradan.
Olabilir yani. <laughs> O kadar şey yapmıyorum ben. Kendi hayatı istediğini yapabilir. Eğer ben hayatında varken başkasına gidiyorsa demek ki hayatında beni istemiyor. Zorlamaya gerek yok ya da bir şeyleri iteleyip bir şeylerin tekrardan başlamasına gerek yok bence.
Aslında burada başka bir soru çıktı ama kendi bilir diyorsunuz yani.
<laughs> Kendi bilir.
Peki hemen hanımefendiye verelim mi? Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Siz bakar mıydınız?
Ben bakardım. Çok ben de hanımefendi gibi çok meraklıyım, bakarım yani. <laughs>
Ya insanın kendini tutması biraz zor ama evet yani hayatına saygı duyuyoruz, özel hayatına ama mesela ne yaparsa bakardınız?
Yani en ufak bir hareket dediniz ya, işte telefonu ters çevirip gidiyor, tuhaf konuşmalar. Bunlar bana çok takıntılı şeyler.
Yakaladığınız bir şey oldu mu hiç?
Yani şu ana kadar olmadı. <laughs>
Ama bakmaya devam ediyorsunuz.
Bakarım yani. En ufak şeyi benim sinirimi bozuyor yani.
Ne o mesela siniriniz?
Yani ne bileyim biriyle takipleşti, ben deliririm yani.
Aa.
Niye takipleşiyor? <laughs>
Ya da sizin niye haberiniz yok o takipten?
Yani niye o sayı arttı, o takipçi sayısı?
Aa, peki siz girebiliyor musunuz sayfasına?
Giriyorum tabii ki de.
Giriyorsunuz, bakıyorsunuz. En son takip edilen ya da onu takip gözüküyor.
Yani gözüküyor. Gözüküyor. En son kimi eklemiş, kimi çıkarmış. Hepsi var.
Bir baktınız Afeti Devran bir kızı takibe başlamış. Eyvahlar olsun, bu da nereden?
Onu yerim.
Ha?
<laughs> Onu yerim.
Yersin, nasıl yersin?
Ama mahvederim, biter yani.
Bence çok saçma bu arada bu kadar kurcalamak.
Bu kadar mı? Ha?
Bence bu kadar kurcalamak çok saçma. Yani neyi kontrol edeceksiniz ki?
Cevap verebilirsiniz. Yok yok, siz cevap verebilirsiniz.
Cevap hakkı doğdu.
Ama
Yani bunları yaparak hayatınıza zorla tutamazsınız bir insanı veya...
zorla tutmak değil de hani istiyorsa gidebilir yani ama ben o an varken onları yapamaz ve bunu gizleyerek yapamaz. Yok bir şey diye bir de inkar ediyor.
Ama mesela öğrendiğinizde ne yapıyorsunuz?
O ayrı bir şey.
Ayrılıyor musunuz yoksa müdahale mi ediyorsunuz?
Ayrılıyorum, tepki de gösteriyorum yani ama olabilir falan deyip pasif düşünmüyorum.
Instagram'da birini eklemiş mesela. Siz bunu görmüşsünüz. Ne yapıyorsunuz? Rahatsız olduğunuz kişiyi görür görmez ayrılıyor musunuz? Hayır, müdahale ediyorsunuz.
Tartışma çıkarıyorum.
İşte ama o zaman burada bir kontrol etme çabası var yani ama o sizin evcil hayvanınız değil.
Nasıl?
Olsun.
Hayatınızdaki bir insan.
Hayatımdaki bir insan sonuçta.
Saygı duymanız gerekiyor.
Diğer mikrofonu da verir misiniz hanımefendi?
Olabilir yine de.
Sizde kalsın. Nerede buradaki diğer mikrofon? Bir tane daha alması lazım. Hemen verelim. Siz de ayağa alayım. Ne oldu siz arkadaşınız konuşurken gülüyorsunuz? Siz de yapar mısınız aynı şeyi?
Ya ben şey aslında kadınların bir nevi bir güvensizlik içerisinde olduğu için aslında bunu da erkekler yapıyor. Ya erkeklerin çapkın olması yani %1.
Nasıl yapıyorlar mesela bunu?
Ya böyle mesela hep bir göz tacizi vardır. Bu erkeklerin genelinde var bu arada ve bu kadınlarda bir güvensizlik oluşturuyor.
Bak genlerinde var diyor arkadaşımız.
Evet.
Ha
Bizim gen.
Yani sözüm meclisten dışarıya bu arada.
sizin dediniz ha. Tabii canım, bizim yani buradakiler değil ama dışarıdakiler.
<chuckles>
<laughs>
Ve böyle olunca kadınlar ister istemez hep bir güvensizlik içerisinde oluyor. Ben de mesela sevdiğim insana güvenirim, ederim. Bu eşim olacaksa geleceğimi, ömrümü, yani ömrümün sonuna kadar eğer ki bir evi, bir yatağı, aile kuracaksak ben güvenmem gerekiyor. Ki o da o güveni bana verirse ben asla ya da böyle bir takıntılık halinde şey yapmam, telefonu kurcalamam. Onu yapamazsın, bunu yapamazsın, bu kızı ekledin, niçin ekledin? Asla öyle şeylere girmem. Çünkü ben güveniyorum, güvendiğim için hayatımı ona adıyorum. O da aynı şekilde.
Peki güveniyorsunuz. Her ikinizin de erkek arkadaşı birisini eklemiş. Kızın bir pozları var. Aman tanrım, bakan 3 kere 5 kere bakıyor. Ne yaparsınız? <laughs>
Ya ben niçin eklediğini şey yaparım.
Ha?
Yani demek ki ben hayatıma aldığım insanı bu sefer sorgularım. Neden ekledi? O kadın ben senin hayatındayken.
Dedi ki yanlışlıkla ekledim. Ay parmağım çarpmış.
Ya hep öyle oluyor zaten. Hep. <chuckles> Bir savunma yanlışlıkla farkında değildim falan ama eğer ki bunu yapıyorsa bir yaparsa alttan alırım. İkinciyi yaparsa demek ki ruhunda.
Kaç kız ekleme hakkı var?
Ya ben <chuckles> bence kız ekleme ya bu erkeklerde bitiyor bu arada. Hani kız ekleme değil. Eğer ki beni seviyorsa zaten bir kızla işi olmayacağını bilir.
Çok güzel. Ben de şöyle diyorum. Allah bize kaşı gözü oynamayan adam nasip etsin.
Amin.
Öyle kaşı gözü oynayan adam bize gelmez.
Zahide Hanım.
Zahide Hanımcığım, bir Betül Hanım'ın dediği evcil hayvan konusuna dönmek istiyorum.
Aynı şekilde tabii kadın da. Buyurun.
Ben de bir açar mısınız evcil hayvan derken?
Şöyle, ben bu arada çok severim evcil hayvanları ve bizim de iki tane kedimiz var buradan.
Ha, harika.
<laughs> Hayvanları ve hayvanseverleri gücendirmeyelim.
Çok güzel. Evet.
Örnek veriyorum, sizin işte bir köpeğiniz var ve tamamen size sadık olmasını istiyorsunuz. Siz istediğinizde mamasını veriyorsunuz, istediğiniz gibi kontrol ediyorsunuz, otur diyorsunuz, oturuyor, kalk diyorsunuz, kalkıyor, git diyorsunuz, gidiyor. Yani evlilik böyle bir şey değil. İnsan olmak, birey olmayı, düşünceyi, duyguyu getiriyor ve bu yüzden özel alana ihtiyacımız var. O anlamda.
Kontrol konusunu ben eşime bırakmak istiyorum ya.
Ya kontrol aslında burada kontrol evcil hayvandan girdik bence biraz ağır oldu ama yine de ben
Kötü bir şey değil bence bu arada yani.
yani insanları gene de hayvanlara benzetmenin çok doğru olduğunu savunmuyorum ben.
Art niyetli ol.
Hı hı.
Neyse kontrol demişken şöyle bence insanlar tek taraflı kontrol edilebilir. Buna da şöyle bir örnek vermek istiyorum ben izniniz olursa. Bir trafik polisi bir sürücüyü çevirdiğinde biliyorsunuz ki sadece trafik polisi onu yapar. Oradaki kontrolü sadece trafik polisi yapabilir. O sürücü O kontrolü yapamaz.
Evet.
Yani burada her şeyin karşılıklı, her şeyin şeffaf olması ve kontrol mekanizmasının bence tek taraflı olmasının doğru olduğunu savunmuyorum. Biz çünkü burada tek taraflı değil, bizim az önce dediğim gibi bizim şifrelerimiz aynı, işte hesaplarımız birbirinde açık. Az önceki konuya da alakalı mesela Zahide Hanım bir çözüm önerisi sormuştu hanımefendiye. Orada Pelin'in mesela çok güzel bir çözümü var Zahide Hanım. Pelin öyle bir şey gördüğünde engelliyor, geçiyor.
Hiç size sormuyor bile.
Hiç gerek bile duymuyor.
Yok yok, hiç sormam.
Ben de hiç sıkıntı yaşamıyorum.
Ya iyi de belki gerçekten hani sizin işinizle ilgili birisi, kadının suçu değil güzel olmak ya da öyle
Hı hı.
İşle alakalı gelen mesajı anlayabilirim.
görünmek. Ha.
Ama farklı
Eklemiş ama mesaj yok. O gün gün içinde konuştular.
Aha.
Feyzi Bey ben size bir şeyler anlatacağım dedi. Ama mesela sosyal medyasında onu rahatsız eden birisi var vesaire. O da mecburen ekledi. O da ona baktı vesaire. Ne olduğunu tam bilmiyorsunuz. Ama çok böyle hoş, fazlasıyla hoş bir hanım bir anda ekledi.
engellerim geçerim.
Direkt gönderiyor musunuz?
Engellerim geçerim hiç hiç.
Hiç.
Engellerim geçerim direkt.
Bir şey merak ediyorum. Siz eşinizin mesela o kişiyi engelleyeceğini düşünmüyor musunuz? Niye siz engelliyorsunuz?
Ben görüyorum.
Veya o kişiye cevap vereceğini mi düşünüyorsunuz?
Şimdi ben onu engellediğimde eşim görüyor ve rahatsız olduğumu anlıyor. Bundan sonraki hareketlerinde dikkatli oluyor, daha dikkatli oluyor.
Yani profili açıksa, özür dilerim.
Neden kendi kendine <laughs> düşünemiyorum? Özür dilerim.
Profili açıksa yani takip etmeden de girip bakabilir.
Profillerimiz açık. Evet, profil.
Hayır mesela Ayşe diye birini ekledi mesela.
Tamam.
Oraya girdi, takip etti, siz engellediniz. Bir sonraki Ayşe'yi sadece takip etmeyerek bakabilir yani.
Yani normal olmayan insanları engelliyorum. Normal görünümde.
Yani olası riskleri sıfırlıyor musunuz?
Evet, riskleri sıfırlıyorum.
Peki bunu sadece sevgili ve hoş kadınlardan çıkaralım ya da kaslı beylerden.
Hı hı.
Ailenizle ilgili mesajlar olabilir.
Mesela.
Şimdi telefon eğer sizdeyse, eşlerinizin telefonu her iki taraf içinde, annesi bir şey yazdı oğluna ya da kızının kuzeni mahrem bir şeyini anlattı. Evet. Bu durumda yine Pelin Hanım görecek, Betül Hanım bakmayacak mı? Yoksa o mesajı açmaz mısınız mesela?
Şöyle özel mesajları bakmıyorum, açmıyorum özel mesajları çok.
Ama bazen mesajları açınca özel olduğunu anlıyorsunuz ya.
Yok.
Açmadan bilemezsiniz özel olup olmadığını.
O zaman
Orada
Aile oldu mu açmıyorum.
Belki.
şöyle oluyor. Ya işte atıyorum diyor ki Feyzi annen mesaj atmış ya da kardeşin mesaj atmış deyip getirip verir.
O şekilde götürüyorum telefonu.
Hani onu açmaz.
O an yanına değilse.
Çünkü evet biz söylüyoruz ama gizlilik, özel hayat falan diyoruz ama biz burada her şey okey ama mahremiyete saygı. Biz burada mahremiyete saygı bizde çok çok başka bir boyutta.
Ama özel hayat dediğiniz şey mahremiyet zaten.
İşte annem de arayabilir, kız kardeşim de arayabilir ya da babam da arayabilir. Ya açar konuşur.
Peki Pelin Hanım'ın küslük yaşadığı, görüşmek istemediği ailede herhangi birisi var ve o size mesaj atıyor. Ona tutabilir misiniz kendinizi, bakar mısınız?
Yani bakarım herhalde. Tutamam. Ben kendimi tutamam, ona bakarım. Yani sevmediğim biri ise,
Ya dürüstçe cevap veriyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Zor çünkü insanın bakmaması.
yani sevmediğim biri ise, küstüğüm biri ise ben bakarım, dayanamam. Ne yazmış olabilir acaba diye bakarım.
Hayır, benim
Yani Betül Hanım, sizin gibi ruh haline sahip olmak için ne yapmak gerekiyoru finalde soracağım.
güvenmek
Güven değil bu.
Biraz
Karşılıklı şeffaf.
Güvensiz mi peki Pelin Hanım Feyzi Bey'e?
Hayır, güvensiz değiliz. Karşılıklı şeffaflık. Her şeyimiz ortada. Hani benim saklayacağım hiçbir şey yok. Eşimin de benden saklayacağı hiçbir şey yok.
ama bence bu çok kontrolcü bir tavır.
Kontrolcülük tek taraflı olur yalnız. Biz iki taraflı bakıyoruz.
Karşılıklı da olur hanımefendi. Nasıl tek taraflı oluyor?
Yani kontrolcülük tek taraflı olan bir şeydir.
Karşılıklı da olur. İkiniz de birbirinizi kontrol ediyorsunuz.
Kontrol
Devamlı ve düzenli olarak mesajlarınızı kontrol ediyorsunuz.
yok.
Belki dolaplarınızı kontrol ediyorsunuz. Bence bu çok büyük bir güven
Yok.
ne
eksikliğine
Yok.
bulmaktan korkuyorsunuz?
Yok yok, aslında
delalet ediyor.
Yok, yok, yok.
bununla hiçbir alakası yok. Çünkü şöyle, karşılıklı güven o ilk başlarda belki olabilir. Bunu kabul edebilirim. Neden? Çünkü çok yeni tanımışsınız, çok yeni evlenmişiz. Her şey olabilir. Çünkü günümüz Türkiye'sinde, günümüz dünyasında her şey çok mümkün. Ama o seviyeyi aştıktan sonra artık zaten bakmıyorsunuz bile. Yani o seviye çok bambaşka bir seviye. Artık dediğim gibi 6.
Siz de daha önce arkadaşmışsınız
yılda.
Evet, evet.
aslında.
Hı hı.
O süreçte birbirinize güven zeminini oturtamadınız mı? Biz
Şimdi
Ya da ne yaparken gördünüz?
mesela, bence bizim şu an birbirimize bu kadar güveniyor olmamızın en büyük sebebi arkadaşlıktan ilişkiye evrilmiş olması zaten. Hani kaşından gözünden anlıyorum ne yaptığını, ne anlattığını, ne demek istediğini, doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor, o da benim aynı şekilde.
Hı hı.
Sizin de öyle olması lazım. Neden kontrol etme ihtiyacı duyuyorsunuz ki?
Benim normal bir hayatım yoktu o yüzden. Yani çok hareketli, çok renkli.
Aynı.
bütün geçmişini biliyorum.
<chuckles>
Evet.
Hepsini biliyorum.
Aynı, ben de biliyorum.
Doğru, hanım arkadaşınız oldu.
Birebir.
Evet, evet.
Çok.
Sizin de öyle oldu galiba ama
Aynı.
Sezon yani hemen hemen aynı.
Ama benimki çok
Çok insanla tanıştınız.
Aksine o yüzden güveniyorum bu arada.
kamuoyundaydı.
nasıl?
Çünkü hareketli bir hayatı olduğu halde benimle beraber olmayı tercih etti, düzenli bir hayatı tercih etti. Hiç evlilik düşünmeyen bir adam, arkadaşken biliyorum. Geldi benimle evlenmek istedi, benimle düzenli bir hayata geçmek istedi.
Bu artık bazı şeyleri bitirdiği anlamına mı geliyor?
Aynen öyle, kesinlikle öyle.
Kesinlikle öyle.
Bence bu yüzden güvenmek gerekiyor zaten.
Bu arada tırnak içinde benim de aynı. Benim de gerçekten öyle yani.
Yani.
Yani dediğim gibi tek benim kafamdaki soru işareti o zaman bir önceki yaşadığınız ilişkiyle bu ilişkiyi mi bir ya korktuğunuz bazı şeyler mi var?
Benim travmalarım var. Benim travmam var. Bu yüzden bu hale geldiğimi söyleyebilirim.
Evet, zaten öyle olması gerekiyor.
Yani bende var bu travma. Eşimde öyle bir şey yok ama bende var.
Evet, Feyzi Bey de okey.
Bunu da zamanla tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Çok özel değilse daha önce böyle bir şey yaşadınız, bu yüzden midir? Ne yaşadınız?